Merhabalar, ismim Simay Küçükkolbaşı. Ee, bu dönem Erasmus programı kapsamında İngiltere'deydim. Üniversite son sınıf öğrencisiyim. yirmi Nisan Pazartesi günü olan tahliye uçuşuyla Londra'dan Ankara'ya döndüm. Ee, bu süreçte gerçekten zorlu ve yorucu bir yolculuktan geçtim. Ee, fakat buraya geldiğimde havalimanında bizi bekleyen sağlık ekipleri ve personellerle karşılaştık. Uçaktan inişimiz sağlanmadan tek tek sağlık taramalarımız yapıldı ve daha sonrasında pasaportlarımız toplandı. Pasaportlarımız toplandıktan sonra ülkeye girişimiz personeller tarafından sağlandı. Biz bu sürede uçağın içinde bekledik. Daha sonra e, uçaktan tek tek inişimiz sağlandı ve e, bizi e, karantinaya kalacağımız yerlere getirecek otobüslere yönlendirildik. Otobüslerde sosyal mesafeye dikkat edilerek, e, koltuklara tek tek oturtularak e, düzenli ve sağlıklı bir şekilde e, şu anki kaldığım Kırıkkale K Y K yurduna e, getirilmiş bulundum. Gerçekten çok yorucu e, ve zorlu bir sürecin ardından e, bizi burada bekleyen e, sağlık ekipleri, yetkililer ve bizimle on dört gün boyunca bulunacak personeller bizi karşıladı. Çok ilgililerdi, çok motive edicilerdi e, ve onları görünce, onların gerçekten destek verici yönlerini gördükçe e, kendimi güvende hissettim. Yurda girişimiz sağlanmadan önce tekrar bir sağlık taramasından geçtik e, ve hijyenik maske ve e, eldivenlerimiz tekrar sağlandı. Daha sonra e, bizi bilgilendirmek adına küçük bir eğitimden geçtik. Bu eğitimde bütün sağlık ekibi kendini tanıtarak bu on dört gün boyunca bizden ne beklediklerini, bize neler sağlayacaklarını, odamızda ne gibi olanakların bulunduğundan bahsettiler. E, ve bize gerçekten e, motive edici bir konuşma yaptılar. Bu bence çok önemli bir şeydi çünkü hepimiz e, mental olarak e, yoğun bir süreçten geçip e, bu yurtlara gelmiş bulunduk. O yüzden e, yurtlara henüz yerleşmeden önce bu şekilde e, hepimiz biraz daha silkelenip kendimize gelme fırsatı yakaladık. Daha sonra odalarımıza gönderildik. Ben şu an dört kişilik bir odada tek başıma kalıyorum. E, açıkçası dokuz on senelik e, yurt hayatında bulunmuş biri olarak şu anki bulunduğum yurt çok geniş ve ferah. E, ve bir karantina yurdunun bek-, e, yurdundan bekleyeceğinizin, e, çok üstünde bence.
Günlük düzen olarak e, sağlık ekipleri sürekli e, taramalar yapıyor. Sürekli periyodik olarak ateşlerimiz ölçülüyor. Onun dışında e, günlük öğün saatlerinde e, bizim yemeklerimiz kapılarımıza getiriliyor. Onun dışında ihtiyacımız olan giysi, elektronik eşya, market alışverişi vesaire e, biz dışarı çıkmadan, e, hiçbir şekilde odamızdan çıkmadan e, bize ne istiyorsak hepsi burada bir şekilde sağlanıyor ve odamıza getiriliyor. Şu an ikinci günümdeyim karantinamın. E, şu an kadar yaşadıklarım bunlar. E, gerçekten e, zorlu bir sürecin ardından e, bu şekilde karşılanmak e, ve bize bu olanakların sağlanması bizim için bence çok önemli bir şey. Hem psikolojik olarak hem e, sağlığımız açısından çok önemli bir durum. O yüzden buradaki sağlık personellerine, e, yetkililere çok teşekkür ediyorum. E, ayrıca tahliye uçuşunun sağlanması e, ve bizim burada geniş, e, ferah odalarda rahat ettirilmemiz açısından ilgili bakanlıklara da ayrıca teşekkür ediyorum.
Başka çantanız var mı? O teyzeden hariç. Ondan başka çantanız var mı?
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Biraz ağır ağır.
Milletimiz yanında. Hak geçtik. Burada.